Merhaba arkadaşlar, yine bir video ile karşınızdayım. Umarım bunu çekebilirim. Gerçekten artık o kadar çok sıcak ve o kadar çok <laughs> yoruldum ki anlatamam size ama kararlıyım, istikrarlıyım, bu videoyu çekeceğim. <laughs> Neyse arkadaşlar, başlıktan da anlayacağınız üzere e, çantada bir sürü kitaplar hediye edildi bana. Kuzenimin annesi hediye etti. Buradan onu çok çok teşekkür ediyorum kendisine. Şimdi ben kitapları göstermeden önce birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Bu kitapları satacağım arkadaşlar ben ve birkaç önceki videolarımda falan bahsetmiştim. Bu arada bu önceki videolarım lafını çok duyacaksınız. Çünkü sanırım sürekli o cümleyi <laughs> kullanacağım. Ee, önceki videolarımda bahsetmiştim arkadaşlar size. Ee, ben kitapları satacağımdan bahsetmiştim ama Hayalkasabası, yani Instagram sayfamızda satacağımızdan bahsetmiştim. Ama dışarıdan bir gözlem olarak baktığım zaman bunun çok doğru olmadığını düşündüm. Çünkü hani işte dışarıdan bakıyorsunuz bir Instagram sayfası, orada I B A N numarası bırakılmış. Yani kitapları, parayı versem kitap gelecek mi gelmeyecek mi ya da önce kitabı isteyip gibi böyle bir durumlarla karşılaşmadan önce dedim ki uygulama indireyim. Kuzenlerim de bana dedi ki dolap uygulamasını indirebilirsin. Zaten çoğunlukla muhtemelen herkesin telefonunda dolap uygulaması vardır. Ben de indirdim arkadaşlar. Birkaç saat olacak indireli. Daha resim yok. Sizinle birlikte kitapları açacağım. Bir de İstanbul'da kitaplarım var. Ee, onları almaya gideceğim bir iki gün içerisinde. Onları da ekleyeceğim. Tabii buradan daha okumadığım kitaplar var. Onları okuyup onları da satışlarına koyabilirim. Onu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. E, önceki videolarımı izleyenler varsa bildiği, yani bildiğiniz gibi ben D N R'da çalışıyordum. Şimdi D N R'ı bıraktığım için, paraya ihtiyacım olduğu için bunları ben yapmıyorum. E, eğlence olsun diye yapıyorum arkadaşlar. Çünkü ben alışveriş yapmayı, bir şeyleri ticaretini yapmayı o kadar çok alışmışım ki yedi senedir, yani neredeyse yedi sene olacak orada çalışıyordum ama bir şeyleri alıp satıp ticaret yapmayı çok özlemişim. Bir nevi aslında bunun için yapıyorum ve biraz da modum yükselsin diye yapıyorum. Çünkü çok fazla videolar çekiyorum ve e, buradan izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yani başından açıldığından beri, iki bin on sekizden açıldığından beri, Şubat ayından açıldığından beri ta- sürekli takip edip bana işte yorum atan, like atan arkadaşlar var. Hani buradan onlara gerçekten çok teşekkür ediyorum ama izlenimlerim çok düşük, saatlerim çok düşük. Bu da benim modumu düşürüyor. Halbuki burada çekebileceğim, gidebileceğim alanlar çok fazla. Ve dediğim gibi gerçekten benim bir şeyler alıp satmaya ihtiyacım yok. Hani şuradan şimdi atlayıp başka bir yere gidebilirim, başka bir yerde bir vlog çekebilirim. Yani hiçbir şeye ihtiyacım yok ama bir yerden sonra mod düşüyor arkadaşlar ve ben videoları çekerken de bazen fark ediyorum. Sanki böyle hani hiç istemiyormuşum da rahatsız oluyormuşum gibi gözüküyor. Halbuki onunla hiçbir alakası yok. Çünkü ben genelde mesela şu an kitaplar okumaya bayılıyorum. İki tane, üç tane kitap bitirdim ama bazen kitap yorum videosu atmayı çok fazla sevmiyorum. Benim de hani herkesin farklı bir tabiatı vardır, huyu vardır. Benim de bu. Ben çoğunlukla mesela anlatılmaya değecek olan kitapları anlatmayı daha fazla tercih ediyorum.
Yani on, on, onu da öyle söyleyeyim. Bu arada ses gelebilir. Şu an çatı katındayım. Muhtemelen televizyon falan izliyor birileri. E, her neyse. Dediğim gibi çok fazla da uzatmak istemiyorum ama üzülüyorum mesela. Modum düşüyor. Ne bileyim yurt dışında çektiğim videoları falan koyuyorum. Denizin içerisinde eğlenceli çektiğimiz videolar falan var. Komik tarzı böyle çektiğimiz ki bunun önceki videosu var sanırım. Koronalı paketi nasıl açtık tarzı böyle eğlenceli komik videolar falan çekiyoruz ama e, bazı yorumlar falan geliyor. Onları çok fazla takmıyorum zaten. O kadar önemli değil ama yani dediğim gibi izlenimler çok düşük olduğu zaman benim de modum çok düşük oluyor. Bu da videolara falan yansıyor yalnız. Hani böyle kasıntılı falan çekiyormuşum gibi gözüküyor. Aslında öyle gerçekten gözükmesini istemiyorum. Dediğim gibi benim alıp satmaya ihtiyacım gerçekten yok ve ben kitap hediye ediyorum. Zaten önceki videoları izleyenler varsa sürekli kitap hediye etmeyi çok seviyorum. Bursa'ya gitmiştim. Yolum B K M'ye düşmüştü. Oradan kitap satın alıp yani gerçekten orijinal bir kitabı otuz kırk beş lira verip alıp da onlara hediye olarak da veriyorum. Aynı zamanda bazen başka kargo kargolar açık oluyor. Oraya gidip yirmi sekiz otuz lira kargo ücreti verdiğim zamanlar da oluyor. Hani benim için gerçekten hiç önemli değil. Bunları böyle söylüyorum ama yani artık söylemek gereği hissettim kendimde. Çünkü e, bir emek harcıyorum, bir şey harcıyorum ve onun karşılığını alamayınca gerçekten çok çok fazla üzülüyorum. Çünkü şöyle bir şey, şimdi şu kitabı hediye edeceğim diye bir başlık atıyorsunuz arkadaşlar. Bir bakıyorum tavan oluyor işte takipçiler falan. Ama ondan sonra çekiliş falan bitince herkes ortadan <laughs> kayboluyor. Bu çok e, komik bir şey aslında ama dediğim gibi e, üzücü tek tarafı modumu düşürüyor. Modumu da düşürünce de ben de genelde videoları çok fazla çekmeyi ya da ne bileyim bir yerlere gitmeyi heves etmiyorum. Diyorum ki hani gideceğim çekeceğim ama işte faydası olacak mı, sevecekler mi falan. Ben aslında bunları düşünüyorum. Yani onun dışında başka bir şey yok. Bahsedeceğim bu kadar. Şimdi kitapları göstereceğim. beş dakikadır konuşuyorum. Umarım sıkmamışımdır sizi ama gerçekten bunu söyleme gereği duydum arkadaşlar. Çünkü bayağı bir uğraş veriyorum. Gerçekten hani elimden geldiği kadar uğraş veriyorum videoları editlemekte ki telefondan editleme yapmaya çalışıyorum ve bu da çok zor aslında. Bu arada sesten gerçekten kusura bakmayın. Ee, şimdi dediğim gibi ben kitapları göstereceğim ama birazcık sesin geçmesini bekleyeceğim. Bahsedeceğim yani bu kadardı. Şimdi kitapları göstereceğim size. Şu an müzik kesildi. O yüzden dedim belki birkaç tanesi müzik başlamadan böyle konuşarak çekebilirim diye düşündüm. Ama başaramayacağım galiba. <laughs> O yüzden en güzeli ben sessiz kısmına geçmeye karar verdim. Şimdi kitapları göstereceğim.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street. It stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and Memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. People don't stay the same, you know. I just hope their stories will still be told. Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes so they They got old. Our heroes, so they got old. Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten.
Evet arkadaşlar, benim göstereceğim kitaplar bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Tekrardan başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.